<laughs> Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Çünkü bugün çok güzel bir şey öğreneceğiz. Cümle kurmakla ilgili, daha doğrusu uzun cümle kurmakla ilgili bana sürekli sorular geliyor arkadaşlar. Ben de dedim ki bugün bunu öğrenelim birlikte. İlk olarak cümle yapısı nasıldır İngilizce'de? Cümle nasıl kurulur? Ona bakacağız. Sonra da bu cümleleri nasıl uzun hale getirebiliriz? Nasıl kısa kısa kendimizi ifade etmektense uzun cümleler kurabiliriz? Onlara bakacağız. I go. You come. Are you okay? I will let you know. Bu kadar kısa kısa cümlelerden nasıl daha uzun cümlelere geçiş yapabiliriz? Onları bu videoda öğrenmiş olacağız. Ve merak etmeyin, insanların sandığı kadar zor değil. Aslında cümlelerimizi belirli bir yapıda, belirli bir kalıp içinde kullanırsak, her zaman o kalıbı öğrenirsek her defasında o şekilde ilerleyebiliriz ve cümlelerimizi daha güzel bir hale, daha uzun bir hale getirebiliriz arkadaşlar. Ama öncelikle kanalıma yeni geliyorsanız ve henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna basıp yanındaki zil butonuna da tıklayın arkadaşlar. Ben video paylaştıkça sizlere bildirimleri anında gelsin. Tabii sonunda video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi de unutmayın. Şimdi İngilizce cümle kurmakta neden genellikle zorlanıyoruz onu bir söyleyeyim. Türkçe'de tabii genel olarak cümle yapısı farklı ama şöyle bir şey daha var. En çok kullanılan fiiller olan olmakla sahip olmak fiillerini biz Türkçe'de çoğunlukla çok farklı kullanıyoruz. Olmak fiilinden yola çıkacaksak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz birçok kez olmak fiilini kullanmadan da cümle kuruyoruz ve olmak aslında cümlenin içinde bir şekilde gizli kalıyor. Örneğin İngilizce mesela ben she is beautiful diyeceksem Türkçe aslında o güzeldir demem gerekir. Ama biz çoğunlukla o güzel diye bitirip cümleyi o şekilde konuşuyoruz. Şimdi İngilizce'de bu olmuyor. Is kelimesini ben bırakamıyorum. Yani bir fiil olmadan cümleyi kuramıyorum. Türkçeden biraz buna alışık olduğumuz için İngilizce'de de bu kolaylığı uygulayabileceğimizi zannediyoruz ama İngilizce'de öyle bir kolaylık yok. İngilizce'de arkadaşlar bir cümlenin cümle olması için en azından iki tane unsura ihtiyacımız var. Birincisi özne, diğeri ise yüklem. İngilizce tabirlerle subject ve verb. Ya subject ya da verb yoksa İngilizce'de herhangi bir şey kurmuş olabiliriz ama o kurduğumuz şey kesinlikle cümle değildir. Özellikle biz Türkçe'de şahıs zamiriyle birlikte bir fiil çektiğimizde, örneğin ben gidiyorum dediğimizde şunun da farkındayız ki şahıs zamirini bırakıp da sadece gidiyorum deyip söylemek istediğimiz şeyi ifade edebiliyoruz ve kulağa da yanlış gelmiyor. Çünkü bu konuda Türkçe elverişli bir dil arkadaşlar. İngilizce'de ama fiiller genellikle çekilmediği için şahıs zamirini bırakarak konuşamıyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Çünkü başlangıçta zorluklardan biri bu oluyor. Tekrar söylüyorum, eğer İngilizce bir cümle kuruyorsanız ama fiil kullanmadıysanız o cümle cümle değildir arkadaşlar. Bunu inanın ne kadar söylesem az. Yani ilk olarak özne ve yükleme ihtiyacımız olduğu bariz. Örneğin ben I go, You run, he eats, we sleep gibi şeyler söylüyorsam bunların her birinde özne ve yüklem olduğu için her ne kadar kısa da olsa her biri cümledir arkadaşlar. Çünkü cümle olmak için gerekli olan özne ve yüklem kriterlerini yerine getiriyor. So what do we need to have a correct English sentence? Subject and verb. Şimdi olayın içine bir nesne girecekse ya da burada tümleç diyeyim, çünkü İngilizcesi her ne kadar object olsa da Türkçe nesne kelimesi birçok kez öğrencilerin kafasını karıştırdığını gördüm. O yüzden ben burada bunu tümleç olarak çevirmeyi tercih ediyorum. İngilizcesi object. Eğer bir object eklenecekse arkadaşlar o fiilden sonra gelir. Türkçe cümle yapısındaysa tümleç fiilden önce gelir. Örneğin ben eve gidiyorum dediğimde ben özne, eve tümleç, gidiyorum fiil. İngilizce'de bu cümle yapısı ben gidiyorum eve olur arkadaşlar. I'm going home. Yani yapımız subject, verb, object. Her zaman. Türkçe'de cümle yapımız çok esnektir. Yani ben eve gidiyorum yerine bir kelimeyi vurgulamak için cümle yapısını da değiştirebiliyoruz. Örneğin belirli durumlarda gidiyorum ben eve diyebiliriz. Gidiyorumu vurgulamak için. İngilizce'de ama cümle yapısını kafamıza göre değiştiremiyoruz. Anında kulağa hatalı geliyor. Dolayısıyla Türkçeden bildiğimiz o esnekliği kaybetmiş oluyoruz İngilizce'de. Belirli bir kalıpta kullanmamız gerekiyor cümleleri. Bu nedenle İngilizce cümle kurarken yapabileceğiniz en mantıklı şey Türkçe düşünme fonksiyonunuzu devre dışı bırakmak. İngilizce düşüneceğiz arkadaşlar çünkü cümle yapısı farklı işliyor. Her zaman bu kalıp içinde ilerler. Subject, verb, object. Dediğim gibi cümle kurmak için ama subject ve verb yeterli oluyor. Daha fazla bilgi vermek istiyorsak object'i de sonuna ekleyebiliyoruz. Örnek cümleler verelim burada. Az önce de dediğimiz gibi I'm going home. You are eating pasta. Tom is driving a pickup. We are traveling through Europe. We are traveling through Europe. Okey, bunu buraya kadar anladığımızı düşünüyorum. Cümle bu şekilde kurulur İngilizce'de ve sürekli bu kalıp içerisinde ilerlersek pek hata yapma şansımız olmaz arkadaşlar. Eğer ben şimdi bu cümleyi biraz daha uzun bir hale getirmek istiyorsam, yani cümle içinde biraz daha bilgi vermek istiyorsam bu nasıl olacak? Örneğin ben sadece ne yaptığımı değil, aynı zamanda nerede ne yaptığımı, ne zaman yaptığımı ve neden bunu yaptığımı anlatmak istiyorsam cümle içinde bunun bir sıralaması var mıdır? Varsa nedir? Evet, bütün bu bilgileri verdiğimizde bu bilgilerin belirli bir sırada olması gerekir. Çünkü yine İngilizce cümle yapısının gerektirdiği bir takım kurallar var. Ben eğer mekan, zaman ve neden gibi bilgileri de aktaracaksam cümle içinde arkadaşlar, bunlar tam az önce kullandığım sırada olmak zorunda. Subject ve verb'den sonra, yani özne ve yüklemden sonra gelecek olanlar mekan, zaman ve neden. Özne, yüklem, mekan, zaman, neden. Burada mekanla zamanın yerini değiştiremeyiz, nedenin yerini değiştiremeyiz. Hiçbir şekilde hiçbir şey değişemez burada arkadaşlar. Bunu bir kere öğrenelim. Bu şekilde kullanmamız gerektiğinin farkına varalım. Hata yapmayalım bu konuda. Hemen örnekler de verelim ki hafızamıza kazımış olalım bunu. Örneğin, I will go to the gym on Monday because I want to lose weight. I özne, will go yüklem, to the gym mekan, on Monday zaman, because I want to lose weight neden. Yani Türkçesi şu şekilde olur. Kilo vermek istediğim için pazartesi günü spor salonuna gideceğim. Türkçedeki cümle yapısının ne kadar farklı olduğunu buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu nedenle tekrar ve tekrar Türkçe düşünmeyi kesin demek istiyorum sizlere. Mutlaka İngilizce düşünebilmeye alıştırın kendinizi. Bu kalıpların farkında olun, bu şekilde kullanın arkadaşlar. Bu cümle yapısının içindeki sıralamalara dikkat edersek arkadaşlar pek çok hata yapma şansımız olmaz. En azından cümle yapısı konusunda. Ve sadece bu beş unsura dikkat ederek cümlemizi doğru bir şekilde kurmuş oluruz. Bir örnek daha verelim. I am studying in the library all day because of the upcoming exam. I özne, am studying yüklem, in the library mekan, all day zaman, because of the upcoming exam neden? Burada because of kalıbına dikkat. Because demek çünkü demek, because of yüzünden ya da sebebiyle demek arkadaşlar. Because kelimesi genellikle iki cümleyi birbirine bağlar ve bu nedenle because'dan sonra bir cümle gelir. Because of'tan sonra genellikle sadece bir isim gelir arkadaşlar. Because of the upcoming exam'de olduğu gibi. Yani burada ne dedik? Önümüzdeki sınavdan ötürü bütün gün kütüphanede çalışıyorum dedik. Yine burada da Türkçe cümle yapısının İngilizce cümle yapısına olan farkını ciddi bir şekilde görebiliyoruz. Ve eğer Türkçe düşünseydik ve o şekilde cümle kurmaya çalışsaydık ne kadar kötü bir cümle kurmuş olacağımızın da farkında olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Son örneğimiz We drink smoothies at the mall every day because they are healthy. Her gün A V M'de smoothie içeriz çünkü sağlıklılar demiş olduk arkadaşlar. Yine gayet uzun bir cümle kurmuş olduk bu şekilde. Şimdi cümle içinde çok fazla bilgi vermektense bir cümleyi başka bir cümleye bağlayarak uzun bir cümle nasıl kurarız ona bakalım arkadaşlar. Yine tekrar subject, verb, object üçlüsünden yola çıkarak uzun cümlemizi nasıl kurarız ona bakalım. İki cümleyi birbirine bağlamak için Türkçe'de de kullandığımız şeylere bağlaç deriz arkadaşlar. İngilizce'de conjunction Conjunction, bağlaç. Düşünürsek ki iki tane cümlemiz var. Biri subject verb object, diğer cümlede subject verb object'ten oluşuyor. Tek yapmamız gereken şey bu cümlelerin arasına bir conjunction koymak, yani bir bağlaç koymak. Bağlaçlar nelerdir? Örneğin because, even though, although, so, and, for gibi kelimelere bağlaç deriz. Sizin için İngilizce'de en sık kullanılan bağlaçların listesini açıklamaya bırakıyorum. Oradan bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi teoride çok basit. Subject, verb, object, conjunction, subject, verb, object. Özne, fiil, tümleç, bağlaç, özne, fiil, tümleç diye iki cümleyi birbirine bağlayıp uzun bir cümle kurabiliriz. Buna bir örnek verelim. Örneğin iki tane cümlemiz var. I am going home. Eve gidiyorum. I want to eat a burger. Bir burger yemek istiyorum. Şimdi demek istiyorsak ki burger yemek istediğim için eve gidiyorum. Burada az önce de kullandığım için kelimesini İngilizce'de de kullanacağız. Yani because I'm going home because I want to eat a burger. I, subject, am going, verb, home, object, because, conjunction, I, subject, want to eat, verb, a burger, object arkadaşlar. Bu şekilde subject, verb, object, conjunction, subject, verb, object sıralamamızı yerine getirmiş oluyoruz. Şimdi bunu farklı bir şekilde ifade edemez miydik? Belki onun için alternatifler üretebilirdik ama ilk aşamada bu kalıbı bu şekilde öğrenelim, bu şekilde kullanalım ve sürekli tek tek kısa kısa cümleler söylemekten kurtulalım diye anlatıyorum bunu. Subject, verb, object, conjunction, subject, verb, object. Bu kadar basit. İki örnek daha verelim. Birincisi bu olsun. Yine iki cümlemiz var. He has a car. Onun arabası var. Güzel mi güzel? He can drive on the highway. Otobanda araba kullanabiliyor. Ne yapacağız? Bunların arasına bir and ekleyebiliriz mesela. Conjunction yani bağlaçımızı, and biliyorsunuz ve demek. He has a car and he can drive on the highway. Onun arabası var ve otobanda sürebiliyor, arabayı kullanabiliyor demiş olduk. Yine uzun bir cümle kurmuş olduk arkadaşlar. Jennifer came to the party. Jennifer partiye geldi. Nobody had invited her. Kimse onu davet etmemişti. Şimdi burada ne diyebiliriz? Jennifer partiye geldi ama kimse onu davet etmemişti diyebiliriz. Örneğin Jennifer came to the party but nobody had invited her. Olabilir ama bence burada halbuki ya da rağmen diyebiliriz arkadaşlar. Daha güzel olur. Jennifer came to the party Even though nobody had invited her. Jennifer came to the party even though nobody had invited her. Jennifer partiye geldi, halbuki kimse onu davet etmemişti. Ya da kimsenin onu davet etmemiş olmasına rağmen Jennifer partiye geldi gibi bir cümlede kurabiliriz arkadaşlar. İlk aşamada bu bilgilerin size uzun cümle kurmakta çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Tabii bunlar biraz ham bilgiler ve daha da içini doldurabiliriz. Belki bir sonraki videomda konumuz bu olur. Ama aynı zamanda da sorularda da sorun yaşıyoruz. Soru cümleleri nasıl kurulur? Bununla ilgili de mutlaka bir video gelecek arkadaşlar. Bana video ile ilgili düşüncelerinizi mutlaka yorum olarak aşağıya yazın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Take care.